Bildiğiniz gibi üç haftadır okullar. Ben niye Fahrettin Koca gibi böyle açıklama? Neyse dediğim gibi okullar açıldı, gidiyoruz, geliyoruz, ödev yapıyoruz. Her güzel şeyin bir sonu var. Okulları kapatalım. Birazcık dinlenmeye ihtiyacımız. Benim bu ışık niye yanmıyor ya? Artık arka planımda oda. Bu bilgi sizin hayatınızda o kadar çok işe. Voleybol topunu ayakla vurunca bedencinin tepkisi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne? Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Videoda bir şey eksik. Tipimi beğenmeyenler şu an hemen videodan çıkıp gidebilir açıkçası. Hiç de umurumda değil. on iki saat Valo oynayıp rank bile atlamadı. on iki saat Valo oynayıp rank bile atlayamadı.
Ben mal mıyım?
on iki saat Valo oynayıp rank bile atlayamayaktan rank bile atlamaya. Arkadaşlar bir dakika, burada ciddi on iki saat Valo oynayıp rank bile atlamaya. Yemin ediyorum şu an rol yapmıyorum.
Ben mal mıyım?
on iki saat Valo oynayıp rank bile atlamayadıktan atlamaya at Allah senin ben yemin ediyorum sorun bende, Allah'ım şükür şükür arkadaşlar, sıkıntı yok, sıkıntı sıkıntı yok. Çıkarken aile evdeki anladım. Oğlum Bismillah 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 oğlum oğlum bismillah bir, bir
Ben mal mıyım?
Üç Türk markası sayar mısınız?
Türk kahvesi, Türk Nescafesi, Türk Rulet.
Zeka. üç yüz otuz altı bin like almış. Bu videoyu izleyip gülmezsen mallık ben.
Bakar mısın? Şu tablası getirsene bana ya.
Mehmet kardeşim bana da bir yarım kilo baklava alsana ya. Üzerimde param yok, evdekilere istedi götüreceğim.
Öyle şey olur, saçmalama.
Eyvallah.
Neyse bu baklavaların hepsini saklayın. Bu çalar mı bunun parası yok fazla.
<laughs>
Şeyler, önemli şeyler.
Oğlum Yiğit kekolara bak lan, kekolara bak.
Biz de kekoyuz.
Lan lan.
Bize niye bakıyorsunuz?
Lan lan lan.
Oğlum burası nasıl bir yer lan?
Sıkıntı yok kanka, bizim semt ya. Bir sıkıntım var beyler. Yok abi.
Yok abi.
Olamaz.
Yasaklanan Beko reklamı.
Ne yapıyor? Yemek boğazında kalmış ve boğuluyorsundur ama yutkunup yemeği yutabileceğini fark edersin. Soluk borusundan yutunca gelmeyen pişmanlık hissi. Kaliteli bir mizah anlayıcı buradan İrem ya bu nasıl his? Oyuncusu senden uzun olduğu için seni engelleyebileceğini düşünür. Vay. Yatmadan önce dolabın kapağını kapatmayı unutmuşsundur. Bizim mahalledeki Suriye ile Hasan bin Cabbar <laughs> Sevinç. <laughs> Favori videom bu.
Dünyaya meteor çarpıştır ama sen şok dalgasından zıplayarak kurtulursun. Dostum bunu nasıl düşünemedin? Yabancıların fotoğraflarını çekiyorum. E bunun neyi komik oğlum? Hayda. <laughs> Sonu da görmek ister.
Kanka çiğ köfte yiyecek mi? Kanka yesene ya. Uçak geliyor, geliyor. Kanka çiğ köfte.
Ben mal mıyım?
Hadi yirmi beşinci soru. Önce ben yazacağım, sonra siz yazacaksınız. İçtim mi lan ben? Kızmanızı bekliyorum. Ben bunların hepsini ezbere biliyorum arkadaşlar. Ben yoruldum, al sen yaz. Evet,
<laughs> Süper. İnşaata iki buçuk litre kola getirince Kürt ustanın bana yaptığı gösteri Ül Zaviye. İnşaatı bilmiyorum şimdi bir şey. Aga be. Abimiz için bir dakika saygı duruşu alabilirim. Bu, bu ne? İyileşen kalp. Bir çocuğun kalbi duruyor. O ciddi bir video. Bunu gören polis memuru arabasını durdurup yardıma koşuyor. Ailesi bakamıyor bile. Troll bir şey değildir değil mi? Troll olmasın. Trollse kanalımı silerim artık. İyileşen. Uy. Yemin ediyorum var ya arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Spider-Man'e dönüştüm oğlum, böyle tüyle. Bazı kahramanlar pelerin takmaz.